İstanbul'da yetkililerin karla mücadelesi etkili oldu mu?
Yeterli olmadığını düşünüyorum.
Belediye başkanımız var ya, balık yiyormuş ya.
Bahçelievler Belediye Başkanı nerede? Nerede Bahçelievler Belediye Başkanı nerede?
İstanbul'da etkisini gösteren yoğun kar yağışı ile birlikte çok sayıda vatandaş yolda kaldı, trafik de durma noktasına geldi. İstanbullu vatandaşların zorlu kış koşullarında yaşadıkları sorunları aktaracağız. İstanbul'da zorlu kış koşulları yaşanıyor şu anda. Siz bir mağduriyet yaşadınız mı ya da gözlemleriniz neler?
Yaşadım. dört saat yolda kaldım. Belediye başkanımız var ya, balık yiyormuş ya, balık yiyormuş. Biz diyor çalışıyoruz diyor ama. Millet şu, hiç kalma on saat on beş saat sokakta kalanlar var. Arabayı ben E beşe park etmiş gitmişim. Ha, bu mu belediye başkanlığı? Biz daha önce böyle bir şey görmedik hiç. kırk seneden beri İstanbul'da yaşıyorum. Ben bu adam gibi bir adam görmedim daha. Geçitler bilmem ne. Daha önceden mesela iki gün önceden geçitlere tuz kollardı, yollar açılırdı, şu olurdu, bu olurdu. Şimdi niye böyle yok? Ekrem Bey balık yiyormuş Bakırköy'de. Başka hiçbir şey diyeceğim yok. O da onun ayıbı. Bir şey yaptığı yok ki. Bir şey yaptığı yok. Daha bir çivi çakmadı. Ama lafa geldi mi konuşuyorlar. Biz böyle yaparız, bir şeyle yaparız.
Ulaşımda çok zorluklar var. yedi sekiz saat yollarda kaldık. Çok zorluklar çektik. Bundan artık kimler sorumlu bilmiyorum.
Başka bir aksama yaşadınız mı? Başka bir zorluk var mı?
<laughs> Yok. Sırf trafikte kaldık. Başka herhangi bir şeyde kalmadık. Bu zor.
Ne kadar, kaç saat kaldınız mesela?
yedi sekiz saat kaldık Tem yolunda.
Peki bir öneriniz var mı? Neler yapılmalı sizce?
Zamanında e, önlemler alınsaydı <laughs> daha iyi olurdu ama alınmadı. O yüzden.
Zorlu kış koşullarında sorun yaşadınız mı ulaşımda diye?
Ya yaşadık, yaşadık. Millet diyor ki biz eve gidemiyoruz. Biz burada iki metre eve gidemiyoruz. Bahçelievler Belediye Başkanı nerede? Nerede Bahçelievler Belediye Başkanı nerede? Bir kim yapıyor? Suriyeliler yatıyor, bozuyor.
Zorlu kış koşulları yaşanıyor. Sizce İstanbul'da yetkililerin karla mücadelesi etkili oldu mu? Yoksa zor günler yaşıyor musunuz?
Sence oldu mu? Sence oldu mu? Vicdanen yani. Hey, yani yüz kişi der, seksen ne sorsan ne der? Hayır der. Maalesef otobüsler şimdi iki telli garajından geliyorum. Metro kentin orada bir sürü otobüsler duruyor öyle yani. Oysa çok zor değil önündeki karı toplamak. Ana yollar açık, ticari taksiler çalışıyor ama otobüsler çalışmıyor. Yani demek ki bir zaaf var yani, bir koordinasyonluk, işi bilmemez bir şey var yani, işin içinde bir şey var. Ben öyle tahmin ediyorum yani. Benim görüşüm bu.
Yeterli olmadığını düşünüyorum. Hazırlık yapmamışlar. Durumu öyle görüyorum.
Siz neler yaşadınız bu zor süreçte?
Valla ben eve kapandım. Emekliyim ben çünkü. Ama insanların hali çok perişan durumda. Öyle görüyorum.
Peki bir öneriniz var mı?
Önerim çalışsınlar. Çalışan başarır. Durum bu.
Yapıyorlar kızım, sonuçta yani yapılmayacak bir şey yok ki. Sonuçta adamlar çalışıyor yani, ufak tefek şeylerini yapıyorlar yani. Başka yapılacak bir şey yok yani sonuçta. Hangisine birine ulaşacak yani, mümkün değil yani. E, kar yağıyor tamam, sıkıntı yok. Yollar açık, bu görebilirsiniz, her tarafa bakın yani.
Bu da
Siz o halde bir problem yaşamadınız ulaşımda.
Hayır, hiç kesinlikle yaşamadı. Sadece bir saat iki saat bir şey oldu. Don falan oldu. O da kesildi. Sonuçta adamlar kürekten şundan bundan hepsi yapıyorlar yani. Sonuçta yapılacak bir şey yok kızım.
O da normaldir diyorsunuz.
Normal yani bu. Yani sürekli olan bir şeydir. Bu tek yani bugüne mahsus değil yani. Bu iki günde kar yağıyor da bir şey bir sıkıntı yok ki. Yapılacak bir şey yok kızım.
İstanbul'da zorlu kış koşulları yaşanıyor. Bu süreçte siz zorlandınız mı bir İstanbul vatandaşı olarak?
Tabii ki yollar kapandı. Ankara'dan, Adana'dan her taraflar bir, birer metre şey oldu. Beylikdüzü ilk, ilk yağdığı yağmur, yağmurdan sonra kar başladı. Ondan sonra Beylikdüzü arabalarda eve gidemeyecek olanlar oldu. Tem'de tuttu, havaalanı, bütün taraflar nasıl söylesem Tarabya'dan tut, Taksim'den tut, arabalar hep sadece metrobüs gidip geliyordu yani. Ama şu anda Allah'a çok şükür her taraf zaten beyazlıktan çıktı artık.
Siz bir mağduriyet yaşadınız mı?
Tabii ki, tabii ki. Bir en son şuradan yürürken sırt üstü yere <laughs> düştüm. Kaydım yani.